Arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlerle giyinme odasındaki çantaları temizleyip düzenleyeceğiz. İlk olarak size giyinme odamı tanıtmak istiyorum. Öncelikle benim iki tane dolabım var. Giyinme odasındaki dolabı kışlık dolap olarak kullanıyorum ve özellikle çantalarım, ayakkabılarım bu dolapta bulunuyor. Genelde burada giyinip çıkıyorum. Burada yine bir ayna var. Odamı bu şekilde düzenledim. Şöyle. Merdiveni alıp geldim. Bunu böyle koyalım. Ben şimdi çantaları indireyim. Bu kapıyı da kapatalım. Bu taraftan başlayacağım. Şimdilik şöyle aşağıya bırakacağım. Çünkü bunları zaten tarz olarak ayıracağım. Hatta temizleyip bölüm bölüm bile düzenleyebiliriz. Hepsini aynı anda indirmeye gerek var mı bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi. Herkesin bir takıntısı mutlaka vardır. Her kadının. Sanıyorum benimki de çantalar. Çünkü almaktan en keyif duyduğum şey çanta. Sonrasında sanıyorum ayakkabı. Ben genelde çanta olarak elde tutmalı, hem klasik hem spor kullanabileceğim çantalar tercih ediyorum ama yandan askılı çantam da tabii ki çok fazla. Çünkü işe gitmediğim ya da özel bir yere gitmediğim zaman spor giyiniyorum. Tight, crop ya da sweatshirt. Onlarla beraber yandan askılı çantalarımı kullanıyorum. Ben diyorum ki hepsini indirelim çantaların. Bölüm bölüm ayırdıktan sonra silip düzenleriz. Çok daha kolay olur. Ben de inip çıkmak zorunda kalmam çok fazla. Burayı da alalım. Bugünlük sadece çantaları düzenleyip sileceğim. Belki sonrasında buradaki ayakkabıları da aşağı alıp tekrar silip temizleyip düzenleriz. Ben zaten bundan yaklaşık bir ay önce ayakkabılarımı değiştirmiştim. Şu an vestiyerde yazlık ayakkabılarım ve spor ayakkabılarım var. Buradakiler genelde kışlık ayakkabılarım. Yine burada valizim var. Orta boy bir valiz. Plaj çantalarım var. Bunlar kalsın.
Eğer isterseniz tabii ki size çantaları da gösterebilirim ki göstereceğim de. Şu çantayı o kadar severek almıştım ki rengi zor bir renk ve hala kombinleyemedim. Etiketiyle beraber bekliyor. Bunları da buraya koydum. Buradakiler daha minimal çantalar. Yine hem elde tutulup hem çapraz olan çantalar. Bunlar da bana çok kullanışlı geliyor. Çünkü hem klasik tarzda hem spor tarzda kombinleniyorlar. Şöyle modern, şık. Aynı çantanın iki rengini almışlığım bile vardır. Ama bana sorarsanız her zaman siyah takıyorum. İkinci rengim de kesin gridir. Üçüncü de bej diye düşünüyorum. Sadece burası kaldı. Şöyle. Bu küçük olan çantaları ben sanırım genelde hep tatilde kullanıyorum. Bunu fark ettim şu an. Alçık çanta oluyor genelde ve renkleri canlı canlı. O yüzden tatilden tatile ekleyerek devam ediyor. Bu çanta da benim en sevdiklerimden. Bunu doğum günümde bir arkadaşım hediye etmişti. Bebekler. Şöyle. Çantaların tamamı bu kadar. Daha da mı olsun dediğinizde duyar gibiyim. Şimdi ben önce dolabın içini sileyim. Sonra yine aynı şekilde çantaların tozunu alayım, düzenleyelim, yerleştirelim. Ben başlıyorum. Şimdi dolabı sileceğim.
Şu anki amacım zaten sadece tozunu almak. Çünkü dolabın kapakları yok. Ve dezavantaj olarak çok sık tozlanıyor. Ben de bu yüzden sürekli boşaltıp tozunu almak zorunda kalıyorum. Kıyafetler de tozlanmasın diye bu sefer sürekli toz almak zorunda kalıyorsunuz. Dediğim gibi benim iki dolabım var. Yatak odasındaki dolabım normal kapaklı dolap. Oradakini hani 3 ayda bir kez alıyorsam bunu her ay bir kere almak durumunda kalıyorum. Kenarı da aldık mı tamamdır. Tamam. İlk merdiveni toplayayım, bir kenara koyayım. Alan açılsın diye. Şöyle kenara kaldırdım. Form olarak ayıralım. Şunlar var. Ben size son halini de göstereceğim şimdi. Böldükten sonra.
Sırt çantası hiç kullanmıyorum denecek kadar az. Belki sadece seyahatlerde ya da havuza, farklı bir yere giderken. Onun haricinde dolapta duruyorlar. Küçük çantaları ben yine sona bırakacağım. Çünkü az gibi görünseler de bayağı var onlardan. Büyük çantaları kaldırırsak hem alan açılır hem de daha kısa sürermiş gibi geliyor bana. Şöyle. Bunları buraya koydum. Yine bu şekilde. Sık kullandığım çantaları şöyle göstereyim. Bunları orta kısma koyacağım. Yani benim genelde kullandığım tarz şu. Ama size dizilmiş halinde bir göstereyim. Bu şekilde dizdim. Dediğim gibi önce bu büyükleri yerleştirip alan açalım. Çünkü küçükler bayağı fazla. Bunlar bir kenarda kalsın. Bu çantaları da şu orta kısma koyacağım. Çünkü küçükleri sıkıştırmak daha kolay oluyor. Burası yeterli onlar için. Sırt çantaları ve diğerlerini de diğer tarafa koyacağım. Şimdi sadece çantaların böyle bir kısa tozunu alalım. Çünkü zaten hem kullanıyorum hem de sık sık tozunu alıyorum. Çok kirli değiller. Çantaları da ıslatmak istemiyorum zaten. Tozunu aldığım fermuarlarını falan kapatayım açık olanların. Şöyle. Çantaları göstermek için bu kadar yakın çekiyorum.
Zaten çok da kirli değiller. Yine şöyle bir şeyler yok. Daha az kullandığım renkleri arka tarafa doğru koyuyorum. Yeşil, lacivert. Bunları daha az kullanıyorum. Model model ayırmaktansa renk renk ayırmayı şu an için tercih edeceğim sanırım. Şöyle bayağı düzgün görünüyor. Şu rengi nasıl aldığıma hala çok şaşırıyorum. Hala kullanmadım zaten. Muhtemelen de kullanmayacağım gibi. Bunu merdivene çıkmadan koyabilirim sanırım. Bunu bilerek ön tarafa koyuyorum ki renk olsun. Sadece siyah görünmesin. Ya da yine siyah mı koysam? Çünkü bunu da sık kullanıyorum ama askısı durmuyor. Siyahlar gelmeye devam ediyor.
Yapıştırıcı lekesi dur. Ön taraf komple siyah olmasın dedim ama yine koyu renk oldu. Şöyle. Bu arada bu yeni etiketli çantaları ben şu an almadım. Sadece kullanmadığım için alıyorum, yerleştiriyorum. O yüzden etiketleri de duruyor. <laughs> Video çekmek için almadım. Şimdi bu son tarafın en kenarına sırt çantalarını koyacağım. Öncelikle şunları bir bitireyim. Biraz daha sıkı dizmem lazım. Yoksa büyükleri sığdıramayacağım. Şöyle. Bunun rengi tam yazlık. Çok güzel.
Bunlar kaldı sadece. Şöyle alalım. Bu dizimi çok beğenmedim. Çünkü eski çantalar oluyor bende. Böyle koymayı tercih ediyorum. Evet. Çantalarımın tamamı bitti. Düzenledim. Şimdi bu küçükleri koyduğum bölüm. Burada freebag'ler var. Şöyle. Yandan çapraz olanlar. Buraya neredeyse en küçükleri koydum. Çünkü bu alanı daha sığdırılabilir yaptım.
Burada elden tutmalı, klasik olan, sporla kombinlenebilen çantalar var. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Burası da diğer taraf. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Yani en azından şimdilik çanta bölümünü bitirdik. Yine belki sizle haftaya ya da bir sonraki haftaya ayakkabıları, giysileri düzenleriz. Merdiveni kaldırıp videoyu bitireceğim. Kaldırayım. Videoyu burada bitirelim. Haftaya görüşürüz. Beni destekleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.